Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, yeni bir tamir videosu ile beraberiz. Takipçi tamir serisine katılan bir takipçimiz Onvo Google TV kartı göndermiş. Yani bir televizyona ait elektronik kartın onarımını gerçekleştireceğiz. Kartın arızasına gelecek olursak bir yıldırım düşme vakası olmuş ve ardından televizyonumuz kapanmış, hiçbir şekilde açılmamaya başlamış. Eğer siz de bu şekilde elektronik kartlarınızı takipçi tamir serisine göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı da sağlıyoruz. İletişim için videonun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Kartın girişinden itibaren devreleri tanıtarak başlayalım. Ardından arıza tespitine geçeriz. 220 volt girişi burada gördüğünüz soket üzerinden yapılmakta. Ardından bir sigortaya uğruyor. Sigortadan geçtikten sonra kondansatör bobin, kondansatör grubunda filtrelemesi yapılıyor. Filtrelenmiş olan voltajımız yine burada bir akım sınırlama ekipmanına uğradıktan sonra burada 4 adet diyotla oluşturulmuş köprü diyot tam dalga doğrultma devresine giriş yapıyor. Tam dalga olarak doğrultulan AC voltaj kondansatör üzerinde 320 voltluk bir DC voltaja dönüştürülüyor ve depolanıyor. Ardından kartın ana güç devresine baktığımız zaman flyback topolojisinde sürüldüğünü görebiliyoruz. Burada tek bir adet anahtarlama MOSFET'imiz burada yer alan trafoyu sürmekte ve çıkışında bir voltajın oluşmasını sağlamakta. Çıkış kısmına baktığımız zaman farklı farklı çıkışlarımız mevcut. Burada gördüğünüz kondansatör diyot grubu televizyon üzerindeki ledleri çalıştırmak için tahminim 30-40 volt civarı bir voltajdır. Voltajın çıkmasını sağlıyor. Yine buraya baktığımız zaman bir diyot görüyoruz. Buradaki diyotumuz diğer lojik devrelerin çalışması için 12 voltluk bir gerilimin oluşmasını sağlıyor. Yani trafomuzun çıkışında iki farklı voltaj mevcut. Yine led tarafına baktığımız zaman elde edilen voltaj tekrardan invert ediliyor. Kart üzerinde herhangi bir standby devresi de bulunmamakta. Sadece led tarafı açılıp kapatılmakta. LED tarafı açıldığı zaman burada gördüğünüz sürücü entegre ve burada gördüğünüz MOSFET yardımıyla buradaki bobinimiz sürülüyor ve bir boost konvertör topolojisiyle buradaki diyot üzerinden geçen voltaj buradaki kondansatörümüzü LED'leri çalıştıracak olan 100-150 volt civarı bir voltajdır. Voltaj aralığına çıkartıyor ve televizyonumuzun LED'leri çalışıyor. Dijital tarafa bakacak olursak yine burada elde edilen voltaj kondansatörler üzerinde depolandıktan sonra buralara geliyor. Buralarda sürücü entegrelerle bobinleri görüyoruz. Buralarda buck konvertör devreleri, buck konvertör devrelerinde 12 voltluk voltaj 5 volt, 3 volt, 1 volt gibi buradaki soğutucu altında yer alan parçaların işlemcinin kullanacağı düşük lojik seviye voltajlara dönüştürülmekte. Yine bu kısma baktığımız zaman buck konvertör devrelerini görüyoruz. Entegreleri yanlarında bobinleriyle birlikte buradaki sokete muhtemel enerji sağlıyordur.
Yine burada bir boost konvertör devresi görüyoruz. Buradaki sürücü entegre diyot bobin grubu da burada hemen yan tarafta anten çıkışımız yer alıyor. Buradaki 19 volt 13 volt voltajlarını kontrol etmede kullanılıyordur. Kartımızın aktif bir şekilde çalışıp start alabilmesi için enerji verildiği anda buradaki kondansatörler üzerinde bir voltajı görmemiz gerekiyor. On komutu geldiği zaman da buradaki invertör devresinin aktif olup ledleri çalıştıracak olan voltajı çıkartması gerekiyor. Dolayısıyla kartı tamir ettikten sonra enerji verdiğimizde doğrudan burada 12 volt voltajımızın çıkması gerekiyor. Eğer anlatım tarzımızı anlaşılır bulduysanız ve elektronik kart tamiri işleriyle uğraşıyorsanız, bu konulara merakınız varsa sizler için elektronik kart tamiri kursları da hazırladık. Bu kurslarda önünüze aldığınız herhangi bir elektronik kart nasıl tamir edilir, bu kartların üzerindeki devreleri nasıl tanıyabiliriz, arıza takibi nasıl yapılır, bu konuları kurslarımızda detaylı bir şekilde anlatmaktayız. Kendisini geliştirip kendisine yatırım yapmak isteyen takipçilerimiz için şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak kurslarımızda sipariş verebilirsiniz. Bu şekilde hasarlı bir karta elektrik vermeden önce belli başlı komponentlerin ölçülmesi gerekir. Ölçümlerimize başlayalım. Öncelikle sigortamızın sağlam olduğundan emin olalım. 220 volt hattı üzerinden burada yer alan varistör yuvasına gelen hattı kontrol ettiğim zaman ilk hattım sağlam. Diğeri muhtemelen sigorta üzerinden geçiyordur ve ikinci hattımın da sağlam olduğunu görüyorum. Bu da sigortamızın sağlam olduğunu göstermekte. Devam ettiğimiz zaman burada filtre bobinimiz var. Üzerinde herhangi bir fiziksel hasar görünmüyor. Burada akım sınırlama komponentimiz var. Düşük değer vermesi gerekir. Komponent üzerinde herhangi bir problem görünmüyor. 4 adet diyotla oluşturulmuş köprü diyot devremiz var. Diyotları tek tek ölçtüğüm zaman herhangi bir sorunlu değer göremiyorum. Diğer iki diyotu da kontrol edelim. 524 ve 527 değerlerini verdi. Burada da herhangi bir problem görünmüyor. Devamında burada anahtarlama MOSFET'imiz yer alıyor. MOSFET'imizin bacakları arasından ölçüm yaptığım zaman 538 değerini aldım. Bu bacağa baktığım zaman da 89 değerini aldım. Burası gate bacağımız ve gate bacağında bir sıkıntılı değer görüyoruz. Burada çıkış diyotunu görüyoruz. Diyotu kontrol ediyorum. Şu şekilde kırmızı probum dışta yer alacak şekilde ölçtüğüm zaman 298 değeri aldım. 298 değeri aldım. Almış olduğum değerlerde herhangi bir problem görünmüyor. Yine buradaki çıkış diyotlarımı ölçmek istiyorum.
405 değeri verdi. Diğer diyotuma baktığım zaman da 404 değeri verdi. Buradaki LED sürücü diyotlarımda da herhangi bir problem görünmüyor. Eğer anahtarlama MOSFET'inin drain source bacakları arasında normal değer görüyorsanız fakat gate source bacakları arasında anormal değer görüyorsanız arızalı parçanız büyük ihtimalle MOSFET'ten ziyade bu MOSFET'i süren sürücü entegredir. Tam şu kısımda PU1 isimli entegremiz, buradaki MOSFET'i flyback topolojisinde süren sürücü entegremiz. Bu entegrenin VCC hattından bir ölçüm yapmak istiyorum. Şu şekilde VCC kondansatörü üzerinden ölçtüğüm zaman entegrenin besleme hattının arızalı değer verdiğini görebiliyorum. Dolayısıyla bir voltaj enjeksiyonu yapıp buradaki entegremizde ısınma var mı kontrol etmemiz gerekir. Hemen entegremin alt kısmına baktığım zaman da entegreye besleme sağlayan VCC kondansatörünü görüyoruz. Bu kondansatör üzerinden bir voltaj enjeksiyonu yapıp entegreyi kontrol edelim. VCC kondansatörü üzerine tel bağlantılarımı yaptım. Güç kaynağımdan voltajı yavaş bir şekilde arttırıyorum. Şu an 1.8 volt seviyelerine geldiğim anda 194 mA akım çekilmeye başladı. Bu voltaj aralığında bu entegrenin VCC hattından bu şekilde akım çekmesi zaten bu parçanın arızalı olduğunu göstermektedir. Üzerine bir miktar alkol uygulayıp ısınma var mı kontrol edelim. PWM sürücü entegrenin üzerine bir miktar alkol yardımıyla ıslattım. Güç kaynağımdan enerji açıyorum. Ve aniden entegrenin üzerindeki alkolün buharlaştığını görebilirsiniz. Şöyle tekrar gösterelim. Enerjimi açtığım anda alkolün buharlaşacak. Şu an açtım. Alkolüm aniden buharlaştı. Bu da parçamızın ısındığını göstermekte. Parçayı yenisiyle değiştireceğiz. Bu arada karta voltaj verip birkaç ölçümde yapmak istiyorum. Şu an kartımda enerji mevcut. Öncelikle kondansatör üzerine düşen voltajı ölçtüğüm zaman 326 voltluk bir voltaj ölçümü görüyorum. Çıkış diyotlarına baktığım zaman herhangi bir voltaj göremiyorum. LED tarafı diyotlarımda yine 12 volt hattına da baktığım zaman herhangi bir şekilde voltaj göremiyorum. Bu da voltajın kondansatörümüze ulaştığını fakat buradaki MOSFET'in sürücü entegre tarafından anahtarlanmadığını bize göstermekte. Entegrenin VCC hattını kontrol ettiğim zaman da herhangi bir voltaj göremiyorum. Buradaki kısa devre kaynaklı entegremize ulaşması gereken startup voltajı çökmekte. Buradan da arızayı yakalayabilirsiniz. Entegremize bir miktar flux uygulayıp yerinden sökelim.
Sürücü entegrenin değişimini yaptık. Karta enerji verip deneyebiliriz. Kartın 220 volt bağlantısı hazır. Enerjimi açıyorum. Ve kartın köşesinde yer alan kırmızı bir ledim var. Yanmaya başladı. Şöyle göstermek istiyorum. Şu kısımda bir tane indikatör ledimiz var. Kapattığım zaman ışığım söndü. Tekrar açıyorum. Ve kırmızı ledimiz yandı. Bu da kart üzerindeki voltajların çıktığını göstermekte. Diyotların üzerinden voltaj ölçümlerini de yapalım. Şu şekilde LED'lere ait voltajları ölçtüğüm zaman 35 volt. Diğerini ölçtüğüm zaman 35 volt voltajlarımız çıkıyor. 12 volt hattını yoklayalım. 12 volt hattında da 11.92 volt olarak voltajımız çıkmaya başladı. Kart üzerindeki bütün voltajlarımız çıkıyor. Televizyona takıldığı zaman kartımız sağlıklı bir şekilde açılacaktır. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.